Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle Katina desteli bir ilişki açılımı gerçekleştirelim istedim. Bakalım ilişkimizde neler olup bitiyor? Aklımızdaki kişinin enerjileri ne yönde? Olası gelecekte neler mümkün? Bunları görelim istiyorum. Umarım güzel, keyifli bir açılım olur. Ben hep söylüyorum, sizler benim kıymetlimsiniz. Lütfen siz de kendinize değer verin. Lütfen kimsenin sizi dibe çekmesine müsaade etmeyin sakın. Hayat çok kısa arkadaşlar. Ben hayatı ıskalamanızı istemiyorum. Hayatı bütün güzellikleriyle yaşamanızı istiyorum. Gerçekten de o kadar şükretmemiz gereken şey var ki. Önce kendi değerinizi bilerek yaşayın. Önce kendinizi severek. Önce kendi kendinize yetebileceğinizi keşfederek. Kimse sizi, sizi dibe çekemesin. Kimse vazgeçilmez değil. Yeter ki siz kendinizden vazgeçmeyin sakın. Anlaştık mı? Hadi bakalım açılımımıza geçelim. Evet. İlk kartımız bize ilişkinin durumu hakkında ipucu veren ilişki durum kartı. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz kartlar eril enerjiyi anlatan kartlar. Sol tarafımda görmüş olduğunuz kartlar da dişil enerjiyi anlatan kartlar. Son kartımızda ilişkinin akıbeti hakkında bize ipucu verecek olan olası sonuç kartımız. İlk kartımızla başlıyoruz. İlk kartımızda bir haberleşme söz konusu. Eğer haber alamıyorsanız uzun zamandan beri bir haberleşme, özlem sözleri, kavuşma isteği gündemde diyebilirim. Sanki bir birleşme söz konusu, bir buluşma söz konusu.
Uzak mesafelerden. İletişimdeki sıkıntılar da giderilecek diye hissediyorum karta baktığım zaman. Peki eril ne durumda? Eril'e baktığım zaman eril'in duyguları gitgide yoğunlaşmış, arzusu artmış, birlikte olma isteği içerisinde ve bunu yakın zamanda gerçekleştirmek, yakın zamanda sıkıntıları geride bırakmak istiyor. Sadece dişilde korktuğu şey şu: dişil onu ileriye yönelik, geleceğe yönelik, evlenmeye yönelik baskı altına almaya çalışmasın. Çünkü Tattaret biraz o yapıda bir kadındır. Sürekli dert anlatır, sürekli dert yanar, sürekli baskı kurar beraberliği sırasında. Bunların olmasını istemediğini söylüyor kartlar. Artık bu ilişkide eril olgunlaşmış, doğru yolu bulmuş. Hoşgörü ve bilgelikle bu kavuşmalarda güzellikleri getireceğini söylüyor. Ve dişile sadık bir şekilde dönmek istiyor. Evet, erilin de bir aile kurma isteği var. Doğru insan olma isteği var. Doğru yürüme isteği var. Ancak burada erillere sesleniyorum. Sevgili eriller, yenilenmeniz, değişmeniz, dönüşmeniz gerek. İhanetlerle, birbirinizi suçlamalarla, kavgalarla değil. Deri değiştirmeniz gerekiyor. Bunu başarabilirseniz şayet ilişkide gerçekten çiçeklerin açacağı, güzel konuşmaların olacağı, ilişkinin daha iyi yerlere gidebileceği bir durum söz konusu. Peki bakalım dişile, dişil ne durumda? Dişile baktığım zaman dişilde özlem çok fazla, aile kurma isteği çok fazla. İnanılmaz şüpheler içerisinde ve bir türlü o şüphelerini gideremiyor. Sanki her an erille kavga etmeye hazır. Halbuki burada da dişillere sesleniyorum. Kader çarkı hala sizin için dönüyor arkadaşlar. Evet, biraz acılar içinde geçmiş, biraz zorlu geçmiş bu yollar ancak bitecek. Sizin yapmanız gereken şey mutlu olmak için mucizeleri beklememeniz. Geçmişi, geçmişte olan kötü olayları geride bırakabilirsiniz şayet. Kendiniz için emek harcayabilirseniz işte o zaman gerçekten mutluluğa kavuşabilirsiniz. Burada erili kaybetmemek adına bir takım stratejiler belirlemenize hiç gerek yok. Kendiniz olun. Önce kendi hayatınızı güzelleştirmek için bir şeyler yapın, yeter. Peki bakalım olası geleceğe. Olası gelecekte zaten eğer her iki taraf da değişir, dönüşür, korkularından arınır, geçmişi geride bırakabilirse sadakat ön planda. Birbirinizin hem dostusunuz hem destekçisi.
Sadık bir aşıksınız. Bunu anlayacaksınız ve bu size güzellikleri getirecek diyebilirim. Katina çok güzel söyledi. Peki gelelim aklımızdaki kişinin enerjilerine. Öncelikle genel moduyla başlayalım. Aklınızdaki insan sürece teslim olmuş durumda. Artık güven sorunlarını aşmak ve kendine gelmek istiyor. Daha çok kariyeri, parasal konularla ilgili ciddi süreçlerden geçtiğini söyleyebilirim. Biraz bunalmış ve kendini dinlemeye ihtiyacı var. Her şeyden, herkesten uzaklaşmış ve sessizliğe bürünmüş bir modda. Devam ediyorum genel moduyla. Bir takım planlamalardan geçiyor. Sizin ne kadar şefkatli, ne kadar sabırlı, bir o kadar da tez canlı olduğunuz enerjisinde. Sizi de yorduğunun farkında. Sanki sizin de biraz dinlenmeye ihtiyacınız var. Sizin de biraz kendinizi dinlemeye ihtiyacınız var. Sonunda zaferin bu aşkla olacağını biliyor. Bu aşka gideceğini biliyor. Ancak öncelikli problemi kariyerindeki, işindeki parasal durumlarını düzlüğe çıkartabilmek. Bu ara biraz sıkıntı yaşıyor olabilir. Önce kendisini güçlendirmek istediği bir dönemden geçiyor. Peki ne düşünüyor sizin için?
İkiz alev olduğunuzu düşünüyor. Ruhsal bağlantınız olduğunu düşünüyor. Telepati yoluyla anlaştığınızı düşünüyor. Onun tek korkusu ona arkanızı dönmeniz. Ondan gitmenizden çok korktuğunu söyleyebilirim. Aradaki bağın çok güçlü olduğunu sanki farkına varmış. Önceden bu kadar farkında değilmiş. Yaşadığı süreçler onu farkındalığa eriştirmiş. Devam ediyorum düşünceleriyle. Artık planlarını harekete geçirmek. Haziran ayı sizin ayınız olabilir. Zaten şurada ne kaldı Haziran'a girmemize? Burada düşüncelerinde gerçek duygularını ortaya koyma, doğruları söyleme ve sizinle bir araya gelme planı var. Siz ona arkası, arkanızı dönmüşsünüz. Bunda da kendisini suçluyor. Ben kırıcı ve umursamaz davrandığım için o bana arkasını döndü. Halbuki ben doğruları söyleseydim, gerçek duygularımı ortaya koyabilseydim, bütün bunlar olmazdı düşüncesinde. Gelelim kalbe. Ne hissediyor? Kalbinden neler geçiyor? Kalpte de bir ikiz ruh enerjisi var. Sizinle haberleşme isteği içerisinde, sanki gece gündüz uykularında, rüyalarında, hayallerinde siz varsınız. Artık kendisini kanıtlamak, kendisini göstermek, kendi gücünü hissetmek istediği süreçlerde. Yanılmaktan çok korkuyor. Çünkü kendisini size karşı çok yetersiz hissetmiş. Onun önce bir kendi gücünü toparlaması lazım.
Korktuğu şey sizin ondan gitmeniz. Şu an bunu iliklerine kadar hissettiğini söyleyebilirim. Ben ruh eşimi kaybediyorum enerjisini taşıyor ve sizi kaybetmemek adına her şeyi yapmaya hazır. Burada gerçek bir ruhsal bağlantı söz konusu. Beni seviyor mu diye sorduysanız şayet kalbe geçtiğimizde ben evet kesinlikle sizi seviyor diyebilirim. Gelelim içinde bulunduğu duygu duruma. İçinde bulunduğu duygu duruma gelince çok zorlu süreçlerden geçmiş. Hastalık olabilir, ölüm olabilir, kayıp olabilir. O kadar bitmiş ki, ruhsal olarak, duygusal olarak o kadar çökmüş ki aşılması gereken zorlukları aşmaya çalıştığı süreçlerden geçiyor. İlişkinizin yeniden canlanması için adım atmak istiyor. Kavuşma arzusu içerisinde. Sizi çok özlediğini söyleyebilirim. Yeniden canlandırmak istiyor bu aşkı. Bütün sorunlara direniyor. Mücadele ediyor. Siz belki farkında değilsiniz ama ciddi mücadele verdiğini söyleyebilirim. Çünkü size karşı artık adaletli yaklaşmak istiyor. Farkına varmış. Adil olması gerektiğinin farkına varmış. Sizden sakladığı bir takım durumlar var. Kendi şahsi meseleleri var ama bunu sizinle paylaşmak istediğini söylüyor kartlar. Sadece biraz zamana ihtiyacı var. Peki onun kendi karanlığında ne var? Neden böyle? Onu ne dibe çekiyor? Gölgesinde ne var?
Gölgesinde öfke patlamaları var. Sürekli kendini koruma isteği var. Sürekli ben yalnız her şeyi hallederim. Çok fazla kendisini zorluyor. Çok fazla içine atıyor. Ve herkese, sadece size karşı değil, herkese karşı saklanma ihtiyacı içerisinde. Kendi içinde olup biten yangınları saklama ihtiyacı içerisinde. Öyle çok dert anlatan biri olarak görmüyorum. Bu onu biraz agresif yapmış, bu onu biraz kırıcı, umursamaz yapmış. E biraz da egolu bir yapısı var. Devam ediyoruz gölgelerle. Geçmişte yaşadığı aldanmalar, aldatılmalar, yarım kalmış birçok şey onu güvensizliğe itmiş. Bu yüzden de hayata karşı bir öfkesi var. Yanlış yerde aydınlanmaya çalışmış. Kendisini hep aydınlıktan kaçırmış. Mutsuzluğu sevmiş bile diyebilirim. Kendisini daha güvende hissetmiş. Yaşadığı ayrılıklar, yaşadığı bitişler onun kendisine kapatmasına neden olmuş. Peki olası gelecekte neler mümkün? Bütün bu sorunlar çözüme kavuşabilir mi?
Arkadaşlar, e, kartlara baktığım zaman şu anki enerjileri göz önünde bulundurursak şayet maksimum iki ay, iki hafta iki ay içerisinde harika bir görüşme var. Bu ilahi bir birliktelik, kadersel bir birliktelik. Burada bir ruh eşliliği var. Ne kadar çok sorun olursa olsun, ne kadar çok hayaller kurulursa kurulsun, bu hayaller gerçeğe dönecek diyor kartlar. Aklınızdaki kişi sizi çok özlemiş ve sizinle kavuşmak için gerçekten planlar yapıyor, gerçekten kararlar alıyor, kendisini size ispatlamaya çalışacağı süreçlerden geçiyor. Yeniden bir araya gelmek için elinde ne varsa kullanmaya hazır. Siz artık daha kararlı, daha enerjinizi toplamış bir vaziyette düşüncelerinizi netleştireceksiniz. Çünkü siz güçlü yaklaşımlarınızla o insanın siz ne kadar sevdiğini daha net göreceksiniz. Kendinize güvenin, kendinize inanın. Ha, bu şu demek değil. O insanı ezin, o insana strateji uygulayın. Hayır. Size diyorum ki önce bir kendinize saygınız olsun. Bırakın bu insan önce kendi sorunlarını çözsün ki büyük bir ölçüde çözmüş. Maksimum iki ay içerisinde harika bir görüşme söz konusu. Çünkü bu ilahi bir birliktelik, kadersel bir birliktelik. Kolay kolay kopacak bir bağ yok. İç sesinize güvenin çünkü o insan size çok güveniyor. Onun arkasından iş çevirmeyeceğinizi, onun arkasından herhangi bir yanlış yapmayacağınızı biliyor. Siz de içinde bulunduğunuz depresyondan çıkın biraz. Şöyle bir nefes alın. Sürekli geçmişe takılı kalmayın. Sürekli ihanete uğradım enerjisini yüklemeyin kendinize. Belki geçmiş ilişkilerinizde ihanete uğramış olabilirsiniz. Bundan oluşan güvensizlikler meydana gelmiş olabilir. Ama bu insan geçmişte bıraktığınız kişi değil. Bu insan sizin ruh eşiniz ve çok güçlü bir bağ var. Geçmişe duyulan özlem var, güzel haberler var. Bu insan bir jestle sizin karşınıza gelmek istiyor. Daha önce görmediğiniz fedakarlıkları dahi görebilirsiniz. Olası gelecek muazzam çıktı. Ben çok beğendim. Umarım yaşarsınız. Şimdi biraz sizi sizinle yüzleştirmek istiyorum arkadaşlar. Size bir yol haritası çizmek istiyorum.
Bakalım siz ne yapmalısınız? Öncelikli sorumuz, içinde bulunduğunuz durumda enerji alanınızı daraltan, frekansınızı düşüren gölgeler neler? Buna bakalım. Kibir, kıskançlık, yalan, negatif düşüncelerde boğulmak. Hep söylüyorum. Hepimizin içinde karanlıklar, aydınlıklar var. Bunları nasıl dengelediğimiz çok önemli. Hep diyorum, kendinize değer verin, kendinizi sevin. Ama bu kibirli olun demek değil. Öz sevgi, öz saygıyla kibir arasında ince bir çizgi vardır. Bunu çok iyi dengelemek gerekir. Burada yalanı siz kendinize söylüyorsunuz aslında. Hayır, ben hiç de kıskanç değilim gibi. Halbuki kıskançlık çalıştırıyorsunuzdur ama bunu kabullenemiyorsunuzdur. Çünkü bunu kabullenmek egonuza zarar verecek diye korkuyorsunuzdur. Bunların hiçbirisi siz değilsiniz. Lütfen kendinize karanlıklarla boğmayın. Karanlığa çekmeyin. Frekansınızı düşürmeyin. Çekim alanınızı, alanınızı daraltmayın. Peki bakalım özünüzde ne var? Gerçekte siz kimsiniz? Özel yaşama saygı duyan, çözüm bulabilen, empati yeteneği yüksek, yeteneklerinin farkında olan muazzam insanlarsınız. Hep söylüyorum, yine söyleyeceğim. Her biriniz birer yıldızsınız. Lütfen parlayın. Işığınızı yansıtın. Işık her zaman çekim alanınızı genişletir. Auranızı parlak hale getirir. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz? Evren bir seslensin bakalım.
Kaybetme korkundan arın. Umut, mucizelere açılan kapıdır. Umut etmekten vazgeçme. Affetmeyi ve unutmayı öğren. Burada affetmeyi ve unutmayı öğren kısmında ben bu insanı unutayım fikrine kapılmayın. Burada dediği şey geçmişte yaşanılanları ısıtıp ısıtıp kimsenin önüne koymayın. Geçmişte yaşanılanları unutun demek. Benim söyleyeceklerim bunlar da arkadaşlar. Umarım güzel, keyifli bir açılım olmuştur sizin için de. Ben hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Lütfen siz de kendinizden ne sevgiyi ne de saygıyı esirgemeyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.